Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl Brawl Stars'ta ay Brawl Stars'a Google Play kodu alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz şarkı yüklüyorsunuz. Açıklama kısmına e, adını bırakacağım. E, sürpriz şarkı giriyorsunuz arkadaşlar. Yüklediğiniz uygulama ay bekleyin. Yükledi, yükleyeceğiniz uygulamada yani ben şimdi de ben daha şimdi yükledim. Bir deneyim dedim. E, şimdi arkadaşlar ücretsiz video nasıl, henüz video yüklenmedi mi? Nasıl ya? Arkadaşlar bir ücretsiz deneme yapacağım. Ücretsiz denemede çevireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli T L gelirse vallahi şu an çok şanslı olurum. kırk ama ya diye duruyorum. Dur, dur, dur. Hemen, hemen girmeyebilir arkadaşlar ilk başta yüklediğinizde. Bir çıkayım. Böyle böyle arkadaşlar ben size ödülleri gösterecektim daha. Ödüller mesela şimdi bekle şunları bir silelim. Ödüller arkadaşlar. Ödüller arkadaşlar Google Play kodu. Yani Zula, P U B G Mobile, <laughs> P U B G Mobile Uç, Uç şeyi. Arkadaşlar P U B G Mobile'lardan varsa bu uygulamayı indirin diyorum. Bakın çok beklemeden hemen girdi bende. Neden hemen girdi? Video nasıl yok? Ha, video izlemeyeceğim. Çeviremiyorum arkadaşlar. Onun için ödüllere geldim. Gördüğünüz gibi elle çevirme ve üstü alana. Gördüğünüz gibi Google Play kodu elli, bakın şuradaki parayı biriktirmeniz gerekiyor. Çok biriktirmem gerekiyor benim. <laughs> Para yatıracağım arkadaşlar, yatırabilirsem. Bu abimin şey kredi kartı, buna para yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu andır. Şimdi ah, şunu bir almak istiyorum ama paramız yok. <laughs> Apple seri beş bu, bakın buna kadar kulaklık tabi yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın uç şeyi Legend Zula Belan oynayanlar arkadaşlar buradan sesleniyorum. Arkadaşlar çeviremiyorum ben. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.